İşte işte. Burada burada. Gel burada iki tane var iki. Burada burada. Burada bak işte gidiyor.
Hayır denk gelmez ya.
İki tane.
Havaya atma atma denk gelmez. Kalmaz. Bunlar gitsin. Çok uzak baksana.
Ha.
Yanına düşüyor ya. Ah İlham, İlham amca. Tam bekledim valla.
Basın dayı, basın dayı. Ne? Tam yola çıkıyor domuz. Adam bizim dere yaptığımız nerede? Var mı? Hayır, kaç tane kayda kaldı.
Bunun altından oradan da atar.
Yol şey e,
Hadi arabaya gel.
Kayanın dibi.
yolun kıyısındaki değirmen gibi şeyin buraya mı iniyor?
E, zaten değirmenin yanında yok.
Ya değiliz. Çok yok orada tavuğu. Biz daha şeyin ağzındayız
Bak yanına
Domuzlar da
abi.
Ya kocamansa
yanılmış ha.
Sapaktayız biz.
o gitmez.
Ötekiler de yanıldı yaralılar bak. Sırttan bu tarafa gidiyor.
Bu tarafa gelecek. Göle çıkmayacağı için şuradaki boğazda olur.
Aman ne salaklar. O zaman çevir arabayı şu değirmen gibi şeyin olduğu yere doğru bir varan bir daha bakalım telefonla adam.
O değirmenin olduğu yerden de geçer. Az daha bir üst yanında var.
Köpeğiniz geldi buraya bak bunu tutun.
Gıt bir yer oradan da geçebilir.
Putin, Putin, Putin gel. Putin, Putin.
Ben tuttum bak bunu gel.
Gel, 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 gel.
Kiminse bu.
Basın dayı bir de şöyle çek bakalım bizim Musa abiyle.
Vurulmuş resmini atarız İlham amca.
Ha.
Şuraya bak. Oğlum şuraya bak.
Puti.
Putin.
Puti misin sen?
Köpek yok değil mi arabada?
Haydi bakalım istirahat.
Tamam amca görüşürüz.
Hadi görüşürüz.